Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <clears throat> Bugün sizlerle birlikte hastayım bu arada, kusura bakmayın. Odamı değiştiriyoruz. Yuuu! Şimdi geçelim Ece Manka'ya. Bye. Ben bu normalde odam değişti şu an. Ama komplesini göstermiyorum. İlla izleyeceksin. <laughs> Şaka yaptım. Tipim spastik gibi duruyor ışıktan. Ben videoyu açarken merhaba arkadaşlar yapmadığım için şu an yapmak zorunda kalıyorum. Okey? Hadi geçelim. Bye. Evet arkadaşlar, videoya geldiğimiz, yani kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada şey yaptı. Ben burayı odamı hazır yaptım, yani boşalttım. Sadece video çekmeyi unuttum değil. Bunu ben bir aileden birisiyle yaptım. O da yüzünü göstermek istemediği için ben de video çekemedim. O yüzden şimdi hızlı çekimde bunu aşağı indireceğim. Yani onları indirdim zaten. Şimdi şuradaki kalan indireceğim. Okey? Bye. Evet arkadaşlar, yarı yarısını bitirdik. Şimdi ben bunları hepsini aşağı indireceğim. Burayı siz görmeyeceksiniz. Çünkü yerim dolu, dolar. Vilma gel. O yüzden ben şimdi videoyu durduracağım. Bunları aşağı indireceğim. Sonra siz bunları yokken göreceksiniz. Yani bunlar yok olacak birazdan. Şimdi. Ve ikinci güne hoş geldiniz arkadaşlar. Ben dün aslında video çekmiştim. Burayı toparlayıp bir şey yapacağım demiştim. Toparladım ama bir şey tek kaldı. Şimdi ben 20 Mayıs'ta deprem oldu. Siz tabii ki bunu ben bayağı çok, yani 23'ünde izleyeceksiniz siz bunu. 24'ünde bilmiyorum. Ama yani dün olduğu için biz şimdi aşağı indirdiğimiz bütün eşyaları buraya koyduk. Depremden dolayı. Şöyle göstereyim. Şimdi bunları yine indireceğiz ama bunu ya. Bugün benim jimnastik var. Jimnastik için üstümü giyineceğim. Şu an pijamayla, ikinci gün olduğu için pijamayla sizi şey yapıyorum. Dün de vaktim olmadı ve çok geçti. Yani saat 1'di galiba. O yüzden çok çekemedim de. Fiyo yaptım ama yine de topladım.
Öyle yani. Şu an bunlar böyle duruyor ama yine de topladım yani, şu dolap falan her yer bomboş. Odam varmış benim yani, böyle ben bir sürü şey koyuyordum da baskı falan şeyler koyduğum için çok kötü gözüküyordu ama şimdi odamın olduğunu fark ettim. Neyse yani yarın gelecekler o burayı şey yapmayı, yani eşyaları taşımayı. O zaman bunların hepsini indireceğiz. Hatta bu akşam da yapabiliriz. O yüzden yani ben şimdi üstümü giyeceğim jimnastik için. Fuuu, ve giyindim. Şimdi saçlarımı yapacağız. Saçlarımı normal öreceğim hatta şimdi. Ama ben örmeyeceğim. Annem örecek. Çünkü ben hala öremiyorum arkamdan. Çok zor geliyor. O yüzden. Şu an yapacak bir şey yok. Çorabımı giyineceğim. Giyinebilirsem poşetler yüzünden. Neyse yani şimdi ben aşağı iniyorum. Birazdan yine açacağım jimnastiğe giderken. Bye. Arkadaşlar şimdi giyindim. Üstüm böyle oldu. Saçımı ördüm. Şimdi ayakkabılarımı giyip çıkacağız. Bye. Arkadaşlar şimdi birisinin doğum gününü kutlamak için pasta aldık ve çiçek aldık. Onu götüreceğiz. O zaman çekemeyeceğim çok video. Yani jimnastiğe giderken çekeceğim. Bye. Arkadaşlar ben jimnastikten geldim. Video çekmeyi unutmuşum. Akşam oldu. Şimdi yarın gelecekler galiba. Yarın yine çekeceğim. Okey. Görüşürüz. Yarın görüşürüz. Herkese merhaba arkadaşlar. Üçüncü güne hoş geldiniz. Şimdi ben bütün eşyaları şöyle yatağın üstüne koyduk. Şimdi diğer eşyaları koyacağız. Video çekmeyi yine unuttum. Unutkan bir insan olduğum için. O yüzden çekmeyi unuttuğum için şimdi aklıma geldi ve çekiyorum. Şimdi şu duvardaki şeyleri çıkaracağız ve şunları çıkaracağız. Eşyalar da şöyle. Bunu şimdi düzelteceğim. Okey? Bye.
Arkadaşlar hepsi bitti. Hepsi. Şu duvardakileri kaldırdım. Şuradaki şeyleri de kaldırdım. Çok sıcak bugün hava. Terledim. O yüzden saçımı topladım. Yani bitti şu an her şey. Şöyle göstereyim. Şu an her şey bitti. Sadece bekleyeceğiz şu an. Yapacak bir şey kalmadı. Şurada ıslak mendil falan var ama onları kaldırırız. Silmek için koydum. Bu kadar yani. Video bitmedi. Ama aşağı ineceğim ben. Aşağıda takılacağım. Video çekmeyeceğim. O geldiklerinde çekerim. Okey? Bye. Ve ben yine geldim. Arkadaşlar geldiler. Şimdi aşağıdaki odayı yapıyorlar ilk. Niye düşmüş? Şey düşmüş de. Geldiler şu an. Şey yapıyorlar. Aşağıdaki odaların eşyalarını şu an şey yapıyorlar. Şunu indirdiler. Ondan sonra aşağıdaki eşya şurada. Burada da dolabın kapısı. Burada da normal eşyaları. Dur, karanlık gözükmüyor. Burada aşağıdaki şeyler var. Şimdi aşağıyı göstereceğim size. Aşağıyı da yaptılar. Şurada şimdi söküyorlar eşyaları. Eşyaları söküyorlar. Şimdi bekliyoruz. Öyle. Anladınız? Arkadaşlar şimdi eşyaları getirdiler. Yani şu yatak gidecek. Sadece yatağım gelecek. Şu an her şey geldi. Sadece bunları kurmak var şu an. Masam falan hala yukarıda. Şu yatağımın şeyi var. Yani tek tek götürüyorlar şu an yukarıdaki eşyaları. Yani buradaki eşyaları yukarı taşıyorlar şu an. Bye. Arkadaşlar odam bitti şu an. Oda değiştirme video da bitti sayılır. Yani eşyaları falan koyarken çekeceğim. Sonra video bitti şu an yani şu an. Ay nefes nefese kaldım. Yani odayı görmeye hazır mısınız? 1 2 3 kanala abone olup <laughs> şaka şaka. 1 2 3. Çok güzel olmadı mı? Arkadaşlar ben bayıldım bu arada. Bakın o da bitti. Gittiler şu an. Baksanıza. Bu masam burada artık. Sonra burada masam var. Ondan sonra ay masa diyorum ya. Neydi? Ne denir bunlara? Şu an sadece tuz alacağız.
Böyle. Ondan sonra dolaplarım da burada oldu. Bence çok güzel oldu. Sadece şurası boş kaldı. Oraya da zaten kitaplığımı koyarım. Yukarıda kitaplığım. Yani çok güzel oldu bence oda. Şimdi yarın da odanın yerlerini yerleştireceğim. Yarın görüşürüz. Yani dur bekle, şimdi full yapmayacağım. Çok güzel oldu bence. Yani siz de onun üzerinden puanlayın odamı. Çok güzel oldu bence. Bakın. Hadi görüşürüz. Bay bay. Dördüncü gün. Ve herkese merhaba arkadaşlar. Dördüncü güne hoş geldiniz. Burası o benim odam. Yani odam. Burası eskiden benim odamdı ya. O aşağıdaki odanın eşyaları artık buraya geldi ve ben şimdi buradaki eşyaları aşağı indireceğim. Ben duş falan aldım. Böyle kombinim çok güzel oldu bence. Şunu biraz daha şöyle. Yani böyle oldu. Şimdi şu eşyaları aşağıya indirirken hızlı çekim yapıp indireceğim. Video çekeceğim yani. Ondan sonra bir şey kalmadı yani. Oda vlogumuz bitti bugün. Eşyaları zaten bir şey kalmadı. Ondan sonra oda vlog bitti artık yani. Bitsin yani. Hadi görüşürüz. Aşağıda görüşürüz. Bye. Arkadaşlar ben getireceğim kadar şeyi getirdim. Bundan sonrasını annemle yapacağız. Çünkü bayağı ağır şeyler var. Bazı şeyleri, tişörtlerim falan var. O yüzden onları annemle yapacağız. O annemle yapacağımız için de video çekemeyeceğim ama annemle yaptıktan sonra her şey bittiğinde sonra çekeceğim. Bye bye. O da bittiğinde görüşürüz. Ben sadece şunları indirdim. Şurası şöyle oldu. Okey. Bye bye. Sadece bunları koydum. Birazdan değiştireceğiz. Ama böyle oldu. Sadece şunları koyduk. Ve geldim arkadaşlar. Şimdi ben böyle masanın üstündeki eşyaları getirdim. Böyle. Ama sadece şu an yerde kitaplarım falan var. Şöyle bazı kitapları koydum buraya. Annem gelince yapacağız yani. Devamlarını bir de şuraya böyle şey kağıt takvimini koydum. Kapıya şeyimi koydum, Ecem Anka yazısını. Şuraya da tuvaletim olduğu için tuvalet şey yaptım. Çizdim kendim. Dur.
Şöyle bir tane şey çizdim. Bence çok güzel oldu bu arada. Tuvalet oldu. Burada da böyle şey yazıyor. Günlük rutin gibi bir şey var. Burada böyle kağıt şeyim var. Böyle yani şimdilik oda oldu. Şimdi annemle geleceğiz. Yani annem gelecek. Yukarıdaki işlerini hallettikten sonra yapacağız yani. O zaman da yine böyle fuyu yaparım. Yine görürsünüz oraya geçerseniz. Okey? Hadi geçelim bakalım. Ve 5. güne hoş geldiniz arkadaşlar. Saçım bozuk. Bugün şey yapacağız. Bu eşyalar hala burada duruyor. Ve odam çok dağınık. Bugün saat 9'da kalktım. Bayağı erken kalktım. Yani bana göre. Hatta pardon ya, 9'da kalktım. Duşa falan girdim. O yüzden saat şu an 9:42. Şöyle. 9:42. Yani o yüzden sesim biraz kötü geliyor. Neden anlamadım. Şimdi yani bunları şey yapacağız. Toparlayacağız. Yapabildiğim kadar. Çünkü bugün annemler çalıştığı için evde kalamıyorum. Evde tek başıma. O yüzden annemler beni başkasına, yani teyzeme bırakırlar muhtemelen. O yüzden yapabildiğim kadarını yapacağım şu an. Arkadaşlar ben toplayabildiğim kadarını topladım, yani şu çekmeceyi yaptım. Şimdi akşam geldiğimde yapacağım geriye kalanlarını. Şimdi kahvaltı hazırlamış, çıkacağız birazdan. Görüşürüz. Akşam görüşürüz. Ve arkadaşlar odamı ben aslında bazı yerlerini yaptım. Masamı yaptım. Kitaplığı da düzenledim. Yani şimdi yapacağız galiba bazı eşyaları. Şu bir tane eşyalardan benim ponilerim, koleksiyonum var biliyorsunuz ki. Onlardan artık yani yer yok şu an onu çevirdiğimiz için şu üstüne de koyamam. O yüzden onları kutuya koyacağım. Şunların bir tanesini boşaltacağız. İçine ponileri koyacağız. Onun içindekileri de depoya koyarız artık yani. Bilmiyoruz. Şimdi ben onu boşaltmaya gidiyorum. Bay bay.
Ve arkadaşlar <clears throat> ben hasta olduğum için sesim kötü geliyor. Odam bitti. Şimdi gösteriyorum size. Bir. Sesim kötü geliyorsa kusura bakmayın arkadaşlar. Hasta oldum bu iki gün içerisinde. Neden oldum bilmiyorum. Yani kusura bakmayın buna. Neyse, size odamı gösteriyorum. Bitti odam. 1, 2, 3. Evet arkadaşlar, abone olup şaka yaptım. Bir. Bakın. Odam, yatağın üstü birazcık şöyle dağınık. Şey yattım o yüzden. Bakın. Çok güzel olmadı mı? Bayıldım. Şöyle göstereyim. Burada hareketli ya da böyle büyük sert oyuncaklar duruyor. Burada oyuncak şeyi. Burada kitaplıklarım duruyor. Burada da oyun kutularım falan duruyor. Burada tişörtlerim duruyor. Hello. Neyse. Burada da elbiselerim duruyor. Normal mont falan elbise. Burada çalışma masam var. Şey akımını yapıyorum. Ayna akımı. Gerçekten işe yarıyor bu arada dedim. Burası da benim yatağım. Burası masa, şey çalışma masası. Burası da normal böyle dur. Şey var burada. Böyle valiz abidik şeyler var. Bir de arkadaşlar bakın ne aldım. O şey tüylü falan getiriyorlar ya, onlardan aldım. <clears throat> Kapibaralı. Ama bu tüysüz geldi nedense. Aa, çok kötü kokuyor ya. Bu hasta etmiş de olabilir beni. Neyse arkadaşlar, hasta olduğum için böyle tipim biraz kayıp çıkabiliyor. Ya da kameradan da böyle çıkıyor olabilir, bilmiyorum. Ama odam böyle yani çok güzel bir odam oldu. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eminim eğlenmişsinizdir. Eğlenmediyseniz de ne yapayım yani. <laughs> Ama muhtemelen eğlenmişsinizdir. Eğlendiyseniz ben de eğlenmiş olurum. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Öptüm, bay bay. Hem kanala abone olup like atmayı unutmayın. Çünkü benim için çok önemli ve abonem yükseldi ama tekrar iniyor yani, yükseliyor, iniyor, yükseliyor, iniyor. Şu an iniyor mesela, 957 miydi, öyle bir şeydi. Şimdi 952 olmuş mesela. Anladın mı? Hemen iniyorsunuz. Yani video 2 gün video atmıyorum, hemen iniyorsunuz. Yapmayın çocuklar böyle ama. Okey? Görüşürüz, bye bye. Sizi çok seviyorum. Bye.